Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz şatoda kraliyet kedisi olacağız. Şimdilik burada yaşıyoruz. İçeride bir sürü arkadaşım var. Susun susun susun, tamam tamam, kendimi buradan bir kurtarayım. Söz veriyorum ilk işim sizi yanıma almak olacak. Aynı zamanda burada Bibi var. Kendisi şu anda hasta oldu ve ona acilen ev bulmazsak hastalıktan ölecek. Beyefendi yardım etmeniz lazım. Kedi arkadaşım içeride ölüyor. Bibi kalk, bak sana insan getirdim. Oğlum niye yatıyorsun? Yat diye getirmedik seni ya. <laughs> Bize yemek lazım, hastane lazım. Lütfen beyefendi bir parça yemek. Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Video içerisinde like istemediğim için şu anda istiyorum. Herkes alt taraftan videoyu beğensin. Eğer ki bu videoya beş bin like gelirse Bibi ile bu seriye devam edeceğiz. Uzun süredir güzel bir like patlaması yapamıyorduk. O yüzden şu anda gücünüzü gösterme vakti bozok aşireti. Herkes alt taraftan like tuşuna kafa atsın. Sizleri seviyorum, iyi seyirler. Şimdi bu saraya nasıl gireceğiz? Kapı yok arkadaşlar. Buraya düşersek boklu sonrası Bibi. Çabuk çabuk yala kendini. Bunların zili falan da yok. Hayır arkadaşlar, Bibi ölmek üzere. Çabuk kucağıma gel aşkım. Sadece tek bir şansımız var. Buraya merdiven atacağım. Kız arkadaşım sarayda yaşayacak. Siz isteseniz de istemeseniz de biz oraya girecektik ya. Boka düştük. Hopa! Merak etme Bibi, seni kurtaracağım. Şimdi seni bırakıyorum. Sakın yere düşme. Yatak koyacağım. Bu yatakla beraber içeriye gireceğiz. Hadi sen de gel. Aşkım boklu suya düşme bak bir daha. Gel içeriye bak. Burası ne kadar güzel. Sıcacık ateşi açmışlar bizim için. Gel Bibi gel. Ateş başında birazcık keyif yapalım. Oo, ellerim ayaklarım her yerim üşümüş. Dışarısı buz gibi ama bu sarayın içi sımsıcak. Baksanıza keyfimiz nasıl yerine geldi arkadaşlar. Soğuktan her yerimiz donmuş resmen. Bibi bu sarayda acaba başkaları da yaşıyor mu? Gel mutfağa bakalım. Mutfakta belki yemek vardır. Buradaki kaseler boş Bibi. Burada yemek falan yok. Ev sahibinden bize yemek yapmasını isteyelim. Burada iki tane kız var Bibi. Bunlar kraliçe galiba. A- Ananın Bibi içeride insan var. Belki bizi içeriye alır. Dışarıda yağmur başladı. Artık mutlaka bir ev bulmamız lazım arkadaşlar. Merhaba küçük kız. Bize ev lazım. Dışarıda kaldık. Acaba ananın Bibi seni banlamadı mı? Niye bir tek beni banladın? Aşkım gelsene. O evin kedisi falan olamazsın. Biliyorsun biz bir ekibiz. Bibi'ye bakın arkadaşlar. Ev sahibinin peşinde nasıl dönüyor? Kendini sevdirmeye çalışıyor. Keşke ben de öyle şeyler yapsaydım ama birazcık çirkin bir kediyim. Bibi. <laughs> Ayıp ediyorsun ha. Gel bak burada kız yeni ev yaratıyor. Merhaba, bize de ev lazımdı. Acaba senle kalabilir miyiz? Lütfen çabuk inşa et. Bize ev lazım. Çünkü dışarıda yağmur yağıyor. Sütümü falan her şeyimi yanımda getirdim ben. Yatağım da var. Aa Bibi evi yarattı, evi yarattı. Gel gel kızdan önce girelim biz. Merhaba kraliçemiz, hoş geldiniz. Burası benim yatağım. Bibi gel gel, yatağımı kurdum aşkım. Her şey çok güzel olacak artık. Kendimize bir yuva bulduk. Sen git anne, biz buradayız. Aa beni ezecek Bibi, beni ezecek. Bu kadın araba sürmeyi falan bilmiyor. Geri geri gel, geri geri gel. Bizim ona tarif etmemiz lazım. Gel geri, gel geri. Sağ kır, sağ kır. Evet dümdüz gel, dümdüz gel. Burası evet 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 evet. Çok az kaldı, çok az kaldı. Tamam çüş. Dur bakalım. Garajın kapısını kapat ama. Gel Bibi içeriye girelim annemizle beraber. Anneciğim kapıyı açar mısın? Biz açmayalım bak, kediyiz biz. Teşekkür ederiz annecik. Burada yatağım duruyor bebeğim benim. Senin yatağın var mı? Ne? Sana üst tarafta mı yatak verecek yoksa?
Ben de üst tarafta yatak istiyorum. Anneciğim hangisi benim yatağım, hangisi onun yatağı söyler misin bize? Tabii ki ben daha tatlı bir kedi olduğum için ini kanepasi. Otur dedi Bibi, otur dedi. Aa, bana taşıma isteği attı arkadaşlar. Evin en sevilen kedisi benim demek ki. Nereye götürüyor şu anda beni? Anneciğim bak beni şımartıyorsun ama ya. Söyleyeceğim söyleyeceğim söyleyemiyorum. Ben de seni çok seviyorum. Neden arabaya geldik anne? Burada ne yapacağız ki? Aa teşekkür ederim. Bir an beni garajda uyutacaksın zannettim. Bibi beni garaja götürdü getirdi vallahi. Oraya bırakacak sandım ben. Yemin ediyorum garaja koysaydı beni ağlardım sinirimden. Orada uyumak istemiyorum. Burada sen rahat yatakta uyuyacaksın. Bak bak hemen ev sahibine yaranıyor arkadaşlar Bibi. <laughs> Annemizin etrafına bakın nasıl pıt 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 dönüyor. Bir de yemek istiyor kadından. Allah Allah, aşağı in kendini hazırlasana, sen nasıl kedisin? Anneciğim bu arada ben sokaklarda yapamıyorum da o yüzden tuvaleti kullanmam lazım. Tuvalet eğitimim var benim. Ama Bibi öyle değil. Bibi nereye bulsa sıçar. Kum görmesin. Kum görürse direkt sıçar. Ama ben uslu bir kedi olduğum için sadece tuvaleti yaparım. Bibi annemizde galiba titizlik hastalığı var. Kadın bir saattir elini yıkıyor. Su bedava galiba bu Brookhaven'da. Şükürler olsun sonunda el yıkaması bitti. Hayır. Aa, beni tarayacak, beni tarayacak Bibi. Çık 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 çık. Aşkım çık, aşkım çık, beni tarayacak. Anne beni taramayacak mı? Kendi kafanı değil beni tarayacaksın. Anneciğim beni tarasana, tüylerim kabardı. Bibi kendi kendini taramayı keser misin? Bu yaptığın hiç normal bir şey değil. Nereye gidiyorsun anneciğim? Bizi daha bugün eve aldığı için arkadaşlar ilk gün annemize çok iyi davranmamız lazım. Çünkü bizi sahiplendi. Dün dışarıda soğukta yağmurda ölüyorduk. Bu kadın bize evini açtı. O yüzden çok iyi davranacağız ama iki ve üçüncü günde artık uzaklaşabiliriz. Neye teşekkür ediyorsun? Ne diyor kadın? Anneciğim sen de bize ne zaman yemek vereceksin? Ne zaman bizim aşılarımızı yaptıracaksın? Ne zaman popomuzu temizleyeceksin? Ne zaman bize kum alacaksın? Sama diyor hala. Sama ne demek bilmiyoruz. Bize yemek ver, bokunu yiyeyim. Annem bana tarak verdi. Sana vermedi. Fare diyor Bibi de bana. Ben fare miyim arkadaşlar? Ben dünyadaki en tatlı kedi değil miyim? Eğer ki bir daha bana fare dersen bu yumrukların beş katını yiyeceksin, haberin olsun. Biz kediyiz ve ev arıyoruz diyor Bibi de. Ya benim gibi tatlı bir kediyi herkes alır zaten. Benim bu kadına ihtiyacım yok ki. Karşı eve gitmeliyim. Hatta benim daha zengin bir aile bulmam lazım. Ben en iyi evi hak ediyorum. Sen burada kalabilirsin Bibi. Ama ben uzaklara gideceğim. Elveda anne, elveda Bibi. Arkadaşlar burada küçük bir tane ev buldum ve evin içerisinde kimseler yaşamıyor. Yani bu evi bizim kedi evimiz yapabiliriz. Olamaz, ev sahibi geldi galiba. Buraya tırmanmam aşırı zor ama bunu kardeşlerim için yapacağım. Küçük kız lütfen. Küçük kız kasayı patlatacak ama parayı ben çalacaktım. Ev silinmeseydi. Evet, ev silinmeseydi böyle yapacaktık. Anneciğim bak küçük bir tane kız getirdim ama bu kıza dikkat etmen lazım. Çünkü birazcık hırsızlık var. Evin kapısı açık arkadaşlar. Parti verebiliriz ya. Kapıyı kilitleyelim de annemiz gelmesin içeriye. Anne anne paramızı çalacaklar demiştim ben sana o küçük kıza dikkat et diye. Bu aldı bu aldı anne, beni banlamadı yanlışlıkla. Evet banladı arkadaşlar kızı. Anneciğim tüm paralarımız gitmiş. Şimdi biz nasıl mama yiyeceğiz? Bir, bir sokağa mı dönsek geri ya. Miyav, bence de miyav Bibi. Baksana tüm paralar gitti. Bu kızın artık parası yok. Zaten dediği şeyi anlamıyoruz. Bize mama da alamaz bu. Bence bir sokağa gidelim. Fare mare yiyorduk en azından. Evde ikinci günümüz olacak neredeyse, daha ağzıma bir lokma girmedi arkadaşlar. Yemek istiyoruz diyor bak. Bibi yemek istiyoruz diyor. Sabahtandır kız aynı şeyi yazıyor. Annemizi zorla kafasını aldı, şu an mutfağa götürüyoruz. Gel buraya gel, zıplama ya, yemek istiyoruz. Nasıl kadınsın sen ya? İki tane kedim var, hiç mi düşünmüyorsun? Hadi bizi düşünmüyorsun, kendin de mi acıkmıyorsun? Gel buraya, sırtıma gel. Bibi'yi kafama aldım arkadaşlar. O da eline bebek almış. Yoksa anne bize bir mesaj mı vermek istiyor? Sizin papucunuz dama atıldı, benim bebeğim var mı demek istiyor. Ne istiyor bu Bibi? Bize yemek vermiyor bu kadın. Vallahi bebeğini yiyeceğim şimdi ya. Sinirleniyorum bak. Sonuçta ben de avcı bir hayvanım. Dolabın başını zıplıyoruz şu anda Bibi ile. Gel Bibi gel, isteğimizi belli edebiliriz bu şekilde. Bibi hemen de yatağa yatmışsın ha. Anneciğim bak biz daha yemek yemedik diyorum sana ya. İki gün oldu bak, şu an ikinci gecedeyiz. Ağzımdan içeriye bir lokma girmedi. Gel benimle beraber gel bak. Burada dolabın üzerine kocaman bir kalp koydum ve iki tane okla arkadaşlar dolabı işaretledim. Kadının burayı görüp bana açıp bana bir şeyler vermesi lazım. Çünkü tükürdüğümün oda arkadaşlığını vermediği için dolabı açamıyorum. Elma falan hiçbir şey alamıyorum. Açlıktan ölmek üzereyim bu evde. Nesini anlamıyorsun kadın, hala ışığı kapatma derdindesin. Arkadaşlar kadına istek attım. Sırtımı almaya çalışıyorum. Anneciğim uyan uyan uyan. Lütfen uyan. Kafayı yiyeceğim Bibi, gelsene, keyif yapmanın sırası değil. Karnımız aç. Bir tane bebek doğdu diye bizi sevmemezlik yapamazsın. Gel şu sırtıma. Hangi kedi sahibini sırtına taşımış? Ben taşıyacağım, gel lütfen. Bibi ben karşı eve gideceğim galiba. Yoksa açlıktan bayılacağım. Yemek yedikten sonra gelirim aşkım. Ama istersen sen de ben de gelebilirsin. Sabah olana kadar dönmüş oluruz. Ağzına sıçtığımın buldun tabi sıcak eve, çıkma dışarıya. Anneciğim uyandın mı? Gel takip et beni. Aa ne oldu? Senin ateşini de kapattı değil mi? Heh, para para paraları geri kapatıyor arkadaşlar almayalım diye. Baksanıza. <laughs> Ateşi kapattı, Bibi de direkt annesinin yanına geçti. Işık mışık hiçbir şey açamıyoruz. Bu evde hiçbir sözümüz gücümüz yok arkadaşlar. Bibi yalakalık peşinde olduğu için ben tek başıma gitmek zorundayım. Şu dolabın haline bakın. Neyse Allah'tan evden kaçmanın yolunu biliyorum. Anneciğim lütfen ayaklarına kapanıyorum. Benim mamaya ihtiyacım var. Aa, kadın beni sırtına aldı arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum. Aptal Bibi orada şimdi açlıktan ölsün. Gördüğünüz gibi kapıyı açtı ve muhteşem bir eve giriyorum arkadaşlar. Hemen de kapıyı kilitledi. Bibi malı gelemeyecek. Sadece benim için özel yemekler. Bakın annem de burada. Annem de burada. O da yaptı yanlışı görsün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni almaya geldi ama gitmeyeceğim. Gider miyim ben? Asla gitmem. Dans etmeye başladım bile arkadaşlar. Sıcak ev, yemek. Bak burada sahibim önümde. Şimdi birazdan bana yemek getirecek. Annemiz orada talon bukakan bir şeyler diyor arkadaşlar. Bizi istiyor. Anneciğim ben gelmek istemiyorum. Anlamıyor musun? Ben burada mutluyum. Bu kadın bana yemek verecek. Bu kadın benim popomu temizleyecek. Bu kadın bana sıcak bir yuva verecek. Sen ne veriyorsun? Hiçbir şey. Arkadaşlar Bibi malı da oradan bana bakıyor. Ben sana gel demiştim bebe. Sen gelmedin. Anneciğim lütfen kapıyı açmaz mısın? Tanımıyorum onları. Hayır, kapıyı açtı arkadaşlar. Annemiz şimdi bizi alıp götürebilir buradan. Dur dur, kapat kapıyı. O kadının kim olduğunu bilmiyorsun. Aa, buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Aa, annemiz banladı. Annemizi banladı. Diğer kadın da banladı. Seni seviyorum, korktum diye arkadaşlar hemen beni korudu. Aa, beni de banladı. Bibi Bibi.
Bibi camdayım, cama bak cama. Alır mı acaba annemiz bizi geri içeriye? Ben bir yanlış yaptım ya, affetmesi lazım beni. Kadını banlattım ben. Aşkım kapıyı aç, geldim. Bibi çabuk, annemiz geliyor, kapıyı aç. Aa, ay Bibi içeri girmem lazım. Dolabın önünde ağlıyorum arkadaşlar. Şu garibanlara bir yemek verebilecek birisi yok mu? Kapıyı çalıyor birisi. Anneciğim kimseyi eve alma. Ya kedilerden bir tanesini bana mı versen? Hayır, onlar benim kedilerim. Anneciğim sakın bizi verme bak, sakın sakın öyle bir şey yapma. Neyse biz dolabın önünde ağlamaya devam edelim arkadaşlar. Anne kapıda karıyla sohbet etmeyi bırakıp artık bizi besler misin, ağlayacağım. Bakın bu kadın yanımıza geldi mesela, annemiz yukarıya çıktı. Çünkü yukarıda bok var. Yukarıda bok var anne. Aşağıya gelme sakın, tamam mı? Aşağıya gel diyorum sana bak. Burada yemek lazım bize, yemek. Ya sana yemin ediyorum bu kadın bize hiç yemek vermiyor bak. Bu dolabın önünde ağlıyoruz. Hala temizlik peşinde. Temizliğine tüküreyim senin. Temizliğine tüküreyim. Açlıktan ölüyoruz burada. Ablacım Allah rızası için sen de biraz kilolusun. Anlaşılan yemeği seviyorsun. Acın halinden anlarsın. Aa okey dedi arkadaşlar, bize yemek verecek bu kadın. Bibi sonunda. Koş koş gel buraya, gel buraya. Yemek isteriz. Artık yeni annemiz sensin. Eğer ki bize yemek verirsen sürekli senin etrafında döneceğiz. Hadi artık bize yemek ver. Sizler gerçekten kötü insanlarsınız. Kediler fare falan yemiyor. Kedi maması yiyor. Bize kedi maması lazım. Temizliğinize tüküreyim. Temizliğinize tüküreyim. Ağlayacağım artık bu evde Bibi. Dolabın kapağını niye açmıyorlar ya? Açlıktan ölmek üzereyim. Bibi biz buradayken kardeşlerimizi unuttuk. Onları sokakta bıraktık. Üstüne üstlük burada bile karnımızı doyuramadık. Evet evet dolaba götür o kadını. Dolap dolap bak dolabın üzerindeyim kadın. Allah rızası için dolap, yemek, food. Allah nimet lütfen yalvarıyoruz sana. Temizleme etrafı, gitme gitme cimri pinti kadın. Bibi bu evden gidiyoruz. Anne senden bir tane yemek istedik. Sen de bize vermedin. Üzerine komşuyu buraya getirdin. Komşuya da yemek verdirtmedin. O yüzden biz artık evden gidiyoruz. Ha kapı kilitli olabilir ama sıkıntı yok. Bu görmüş olduğun yatakla çıkmasını biliriz biz. Kendine iyi bak. Umarım bundan sonra alacağın kedilere yemek vermeyi öğrenirsin. Bibi gel. Zaten gün yeni başlıyor. Aşkım yanlış tarafa gidiyorsun. Bu tarafa gitmemiz lazım. İnsanlar bu tarafta. Yeni bir gün, yeni bir hayat. Yeni maceralar bizi bekler arkadaşlar. Bibi çok yoruldum. Lütfen beni sırtına alır mısın? Çok az kaldı. Susun susun. Dayanmanız lazım. Bibi şu anda bu evin içerisine girdi. Ve bizler için ev sahibiyle anlaşma yapıyor. Eğer ki kabul ederse hepimizin birer süt kabı ve yemek maması olacak. Şu anda Bibi'ye güvenmekten başka çaremiz yok, anladınız mı? Dua edin bu planımız işe yarasın arkadaşlar. Ben burada uyuyacağım. Bibi de ev sahibini yanıma getirecek. Ev sahibi bana acıyacak. Ondan sonra beni eve alacak. Ve yemek yiyeceğim. Tabi sonrasında sizleri de kurtaracağım, merak etmeyin. Hadi Bibi nerede kaldın? Güneş doğuyor. Üçüncü güne geçtim ama hala bir lokma yemek yiyemedim. Bibi hadi ama açlıktan öleceğim burada. Arkadaşlar ellerimi arkadan bağladım. Göbeğimi çıkardım. Üzerine Bibi geldi buraya. Ev sahibi de geldi. Efendim ben kedi bozok. Bu görmüş olduğunuz yavru kedilerin lideriyim. Eğer ki beni eve alırsanız sizlere söz veriyorum. Çok iyi bir evcil hayvan olacağım. Gelin bakın içeride kardeşlerim de var. Efendim içeriye gelin bakın burada kardeşlerim var diyorum. Efendim gelsenize. Bibi adamın etrafında dönmeyi bırak.
Seni beslemiş olabilir ama bize daha yemek falan vermedi. Gelin efendim, kardeşlerime bakın. Burada burada. Buraya gelmeniz lazım. Bibi adamı sırtına al, buraya getir. Efendim gel, buraya gelmeniz lazım. Bibi derdimizi tek bir şekilde anlatabiliriz. Adamın yanına gidip eve doğru sürekli koşmamız lazım. Gel der gibi. Bunu gerekirse bir milyon kere yapacağız. İçerideki kardeşlerimiz için. Sadece onları görmesini istiyoruz. Lütfen buraya gelmen lazım. Burada burada hepsi burada. Neden hareket etmiyorsun? Artık bu acıya dayanamıyorum. Tamam, kediye benzemediğimi ben de biliyorum. Küçük bir sıçan gibiyim ama kardeşlerime bunu yapamazsın. Efendiler bari sizler yardım edin. Şimdi ben eve gideceğim. Kendimi biraz sevdirdikten sonra sizi de yanıma alacağım. Bibi evde yemek var mıymış? Ne yapmış adam? Güzel bir şeyler hazırlamış mı? Beni de içeriye alacak mısın acaba? Teşekkür ederim. Aşkım burası senin yatağın mı? Ne kadar güzelmiş. Adam dışarıya çıktı, kapıyı kilitledi. Bibi biz burada sıcakta durabiliriz. Belki adam bize yemek de verir ama dışarıdaki kardeşlerimizi unutamayız. Bu adam bizi besliyor diyor. Tamam bizi besliyor da kardeşlerimiz ne olacak? Onlar dışarıda aç dururken biz burada tok mu duracağız? Ya şu anda benimle aşağı gelirsin ya da bir milyon plaketini yere düşürürüm. Vallahi kırılır plaketin. Bibi sen de tüm yeri kaplamışsın ya. Orası benim yerimdi. Efendim saygısızlık gibi olmasın bu arada ama ben daha yemek yemedim. Sizler galiba Bibi'yi beslemişsiniz. Beni de besleyecek misiniz merak ediyorum. Sana o da arkadaşlığı verdiyse bana iki lokma bir şey ver hemen. Vermemiş galiba. Of neden tüm ev sahipleri böyle? Geldi adam arkadaşlar. Şu anda dolaba doğru koşuyoruz. Belki bizi besler. O adamı buraya getir Bibi. Efendim çok teşekkür ederim. Dolabı açın lütfen. Aa dondurmalar var, çikolatalar var, pizzalar var. Çok güzel şeyler var Bibi. Ben pizza alacağım. Alamıyorum o da arkadaşlarım olmadığı için. Lan salak mısın? Bizim ellerimiz mi var? Dolaptan nasıl alalım? Kapısı açık ama dokunamıyoruz. Bibi'ye bakın nasıl bakıyor dolaba. Önümüze koyman lazım. Benim yemek kabım nerede? Bu evde de bize yemek yok Bibi. Aa sosisleri yere düşürmüş Bibi. Adam evi sildi. Allah'tan sosisleri kurtarabildik. Şu anda bu yemeği yemek birazcık iyi geldi arkadaşlar. Acaba bu kadın bizi sahiplenir mi? Bibi gel şansımızı deneyelim. Biraz geri gel Bibi, güzel bir şekilde dur. Merhaba, biz ev arıyoruz da. Acaba bizi evinize alabilir misiniz? Siz ne demek bilmiyorum. Sadece kalacak bir ev arıyoruz. Aa onların zaten kedisi varmış Bibi. Lütfen bizi de alın. Kediden anlayan bir kadına benziyorsunuz. Kapıyı açtı arkadaşlar size. Bibi gel. Bibi gel yukarıya koş. Sonunda muhteşem bir evimiz oldu. Diğer kedi bizi kıskanmış olabilir. Bak kardeşim burada sıkıntı falan istemiyoruz. Huzur ve mutluluk içerisinde yaşayacağız. Biz sokaktan gelmeyiz. Karnımız aç. Gidecek bir yerimiz yok. Tamam sen zengin kedisin anlaşıldı. Ve benden daha tatlısın. Ama ben de bu kostüme yüz yetmiş beş Robux verdim. O yüzden bu evde yemek yemek benim hakkım. Ressam mıymış bu kedi? Sen resim mi çizebiliyorsun? Ev kedisi galiba bu arkadaşlar. Anne, Bibi gel dolaba doğru koşalım. Bize kesin yemek verir. Anneciğim o kediye bakmayı bırakır mısın? Zaten kötü çiziyor. Burada aç iki tane kedi var, görmüyor musun? Anneciğim o kediyle konuşmayı bırak, buraya gel. Anneciğim gel gel buraya gel. Kadın Allah rızası için. Miyav miyav miyav. Bibi'nin dediği gibi food, yemek. Aa Bibi geliyor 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 geliyor. Gel dolabın yanına gel hemen. Dolabın önüne gel.
Dolabın önündeyiz. Tek istediğimiz şey yemek. Arkadaşlar çok güzel yemek yaptı annemiz bize. Tavuk dürüm sonunda sonunda. Boğazımdan tavuk geçiyor. Yemin ediyorum kedi olduğumu unutmuştum bir an. Üç gündür çimen yiyorum dışarılarda. Bibi karnımızı güzelce doyuralım. Artık bu evde bizim borumuz ötecek. O kediyi bu evden attırmamız lazım. Anneciğim ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Hadi tuvalete gidelim Bibi. Annemize tuvalet eğitimimiz olduğunu gösterelim. Çabuk gel. Hayır, yatağa tuvaletini yapamazsın Bibi. Buraya gel. Evden kovulmak istemiyorum senin yüzünden. Tuvalet burada. Sana gel tuvalet eğitimi vereceğim. Aa, ev silindi. Şimdi biz nerede yaşayacağız? Bu kadın sağ olsun kimsesizlerin annesi gibi. Baksanıza burada kaç tane insan var. Hepimiz bu kadının ev yaratmasını bekliyoruz. Bibi eve girer girmez kendimize bir tane oda seçeceğiz. Orası bizim olacak. Ardından kardeşlerimizi o odaya taşıyacağız. Anlaşıldı mı? Çabuk evin içerisine dal. En güzel odayı bizim almamız lazım. Hangi odayı alalım Bibi? Bu oda bayağı geniş ve güzelmiş. Sen nereye gittin? Bibi de arkadaşlar bu odayı gösteriyor bana. Oo, burası daha güzelmiş. Hadi kardeşlerimizi buraya taşıyalım. Onlara buraya gelmesi için haber vereceğim. Miau. Bizler güvendeyiz. Güzel yuva bulduk. Yemek de veriyor. Miau. Hepinize söylemiştim. Bana inanmamıştınız. Bir gün sizlere yuva bulacağımı söylemiştim. Bu görmüş olduğunuz kadın yemek veren bir kadın. Bizi besledi. Bu görmüş olduğunuz elimdeki tavuk dürümü bu kadın yaptı bana. Şu anda Bibi eğer ki bu görmüş olduğunuz sıcak ve yumuşak yatakta yatıyorsa bilin ki bu kadın sayesinde. O yüzden ona sevgimizi göstermemiz lazım. Bizler kedi kardeş olaraktan saygımızı bu görmüş olduğunuz kadına sunuyoruz. Gördüğünüz gibi bizi banlamadı. Anneciğim çok teşekkür ederim arkadaşlarımın önünde beni rezil etmediğin için. Gördünüz mü arkadaşlar, o kadın bizlere saygı duyuyor. Sizler için kaç tane ev gezdik. Hepsinde birbirinden kötü şeyler yaşadık. Ama artık bu evde hep beraber mutluluk yaşayacağız. Bibi yatağa sıçmanın sırası mıydı? Şu anda tüm planımız senin yüzünden iptal oldu. Kadın bize ne güzel oda vermişti. Çabuk bokun üzerini kapat. Bokun üzerine yat Bibi. Çabuk. Anneciğim bir şey olmadı ya. Aferin aferin, sakın çıkma oradan. Ben de şuradaki küçük bokun üzerine geçtim arkadaşlar. Anneciğim merak etmene gerek yok. Yatakta bok falan. Anne Bibi niye gösteriyorsun yatağı? Çabuk yatağı kapat. Her şey kontrol altında. Merak etme kadın, odadan çık, burası bizim odamız. Yatakta bok falan yok. Sadece Bibi uyuyor.
Ha, ışığı kapattı, gördünüz mü arkadaşlar? Beni bağlayacağını düşündünüz değil mi sıçtık diye. Ama bu kadın bizi seviyor Bibi.
Aşkım kalk, şu yatağın üzerine bir temizlemem lazım. Sonrasında uyuyoruz. Oğlum git buradan bak, annemizi uyandıracaksın ya. Sıçacak zamanı buldu ya. Boklu Bibi. Oo Bibi bu çocuk bize zarar verecek. Bibi kaç kaç kaç. Kaçmamız lazım. Anneciğim anneciğim yardım et anneciğim. Bu çocuğun elinde bıçak vardı. Yemin ediyorum daha demin bize bıçak salladı anne. Büyük ihtimal onu diğer kedi yolladı. Sen mi yolladın lan he? Hain. Kendine ne güzel oda yapmış bir de ya. O bıçaklı çocuğu sen yolladın değil mi? Anneciğim bu görmüş olduğun kedi bizim odamıza bıçaklı çocuk yolladı. İçeride bir sürü kardeşimiz vardı. Ya onlardan birine zarar gelseydi? Anneciğim inanmıyor musun bana ya? Bibi bize inanmıyor. Gel odamıza gidelim. Kapımıza da koruma koyalım. O çocuk içeriye girmesin bir daha. Burada baksana Bibi, bir sürü kılıç falan var odasında. Ne yapacağız biz bu çocukla ya? Annemiz bunları hiç mi görmüyor? Hayır, bir de tam bizim odamızın yanına denk geldi. Arkadaşlar çocuğun kapısının önüne karton kutular koyacağım. Belki bu onun dışarıya çıkmasına engel olur. Bibi iyi geceler, Allah rahatlık versin. Benim kafamın altında bok kalmış. Ipıslak Bibi, senin yüzünden ıslandım pislendim ya.
Benim bir gözüm açık arkadaşlar. Kapıya bakıyorum.
Eğer ki o
Bıçaklı çocuk gelirse ona dersini vermek için Bibi. Bibi kapımızda. Bıçaklı çocuk kapımızda Bibi. Bibi kaç kaç kaç. Son saniye çıktık arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çekmem lazım. Odasında bir sürü kılıçlar, bıçaklar, silahlar var. Anneciğim bu görmüş olduğun kedi gecenin bir vakti benim odama bıçaklı bir adam yolladı. Arkadaşlar Bibi'yi kesti mi yoksa? Hiçbir yerde Bibi'yi bulamıyorum. Bibi. Aa Bibi burada, Bibi burada. Annemize şikayet ediyormuş. Anneciğim ben değilim bak, yanlış kişiyi anlama. Bu görmüş olduğun kedi odamıza iki gündür saldırı yapıyor. Bibi odadan tüm kesici aletleri, silahları kaldırmış. Aa geldi geldi, ateş ediyor. Anneciğim bak bak bak, bu kedi bize ateş ediyor. Her şeyi çektim anne, silah vardı elinde. Bu kedi yaptı, bu kedi. Demek ki her şeyin başı bu. Anneciğim bize inanıyorsun değil mi? Bu kedi, bu kedi, her şeyin başı bu. Bak bomba patlattı, bomba patlattı odada. Arkadaşlar baksanıza boks çalışıyor bizi dövebilmek için. Ya sen gideceksin bu evden ya da ben seni yollamasını bilirim. Arkadaşlar sonunda yirmi dakikalık süren bir fight'ın ardından kediyi dövmeyi başardım. Bundan sonra aklını başına alırsın. Bu evin yeni kralları biziz. Kedi ordum ve ben bu evi ele geçirdik. İstediğin kadar bıçaklı adam yollayabilirsin odamıza. Ama hiçbiri fayda etmeyecek. Bibi neredesin? Sabahtandır yukarıda dövüşüyorum. Anneciğim lütfen bu yakışıklı adamı evimize alma. Zaten bize yetecek az yemek var. O da buraya gelirse çok yemeğimiz gider. Anneciğim ona bakmayı keser misin? Kapıyı açtı bir de arkadaşlar. Hayır ya, girmeyeceksin içeriye. Aa, sözümü kimse dinlemiyor. Çünkü benim sakalım yok. Evet artık sözümü dinlerler. Bak kardeşim burada ben konuşuyorum. Sakallı kedi konuşuyor. Sokturma Mersin'e. Bu evde az yemek var. Herkes az yemek yemeli ki ben çok yemek yiyebileyim. Bu kediye dikkat et. Bu kedi odana geceleri silahlı adamlar yollayabilir. O yüzden bunu gördüğünde üzerinde böyle zıpla. Anneciğim çok özür dilerim. Öyle yapmak istememiştim kardeşime. Bu evdeki en tatlı kedi ben olacağım. Anneciğim dışarıda hava ne kadar güzel. Acaba bugün dışarıda gezsek mi? Kapıyı bak ne güzel açıyoruz seninle, analı çocuklu gibi. Git buradan. Biz bu evde mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Anneciğim onu alma, onu alma. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı anne, kapat kapıyı ya, kapat kapıyı, girmesin o. Bibi annemiz dışarıya çıkıyor. Biz de peşinden gidelim bari. Arabaya bak. Çok güzel. Bibi hayır, başkasının arabasına binemeyiz. Sadece annemizin arabasına binebiliriz. Gel en güzel yeri ben kapacağım. Evet. Arkadaşlar gerçek bir kural vardır. Evin en tatlı hayvanı kafasını pencereden dışarıya çıkartır. Ve o da ben oluyorum. Evimizden çıktık, tüm ailemizle, limuzinimizle bakalım nereye gidiyoruz? Okula mı? Okula gitmek falan istemiyorum. Hayır hayır anne, okula gitmenin sırası değil. Kediler okula gitmez. Tamam bu şapşal okula gitsin. Onun zekileşmesi lazım ama benim okula ihtiyacım yok. Ben zeki bir kediyim zaten. Bibi annemize selam verdin mi ki sen buraya geliyorsun hemen öğretmenin yanında duruyorsun? Gel annemize bir selam verelim. Anneciğim görüşürüz. Aşkımla sınıftaki en iyi yerleri kaptık arkadaşlar. Diğer sınıf arkadaşlarımız da geldi şimdi. Burası birinci sınıfmış. Aa tüm sınıf doldu. Arkadaşlar bakalım öğretmenimiz bugün bizlere neler öğretecek. Aa ben biliyorum, ben biliyorum arkadaşlar cevabı. yüz eksi on doksan yapar. Doğru mu öğretmenim? Ben yaptım öğretmenim, doksan yaptım, ben yaptım. yüz eksi on doksan. Ben yaptım, git buradan, ben yaptım. Öğretmenim ben yaptım. Git buradan oğlum, git buradan. doksanı ben buldum işte. Mersi yazdı ya. Ben buraya yeniden doksan yazacağım arkadaşlar öğretmenin gözüne girebilmek için. Aferin oğlum, sınıfın en zekisi sensin. Diğerleri aptal ama sen çok Çok zekisin. Teşekkür ederim öğretmenim, biliyorum ama şu salağa söyler misiniz yerimizden kalksınlar bunlar öğretmenim. Bibi gel, hakkımızı almamız lazım. Çık buradan. Burası benim sıram. Sen arkada oturuyordun. Öğretmenim söyler misiniz gitsin. Öğretmenim ne yapıyorsunuz? Bibi öğretmen uçmaya başladı. Öğretmenim ne yapıyorsunuz ya? Öğretmenimiz delirdi arkadaşlar. Zekama katlanamadı ve delirdi. doksan cevaptı. Tamam, artık yeni öğretmen benim. bir artı yedi kaç yapar? Hadi bakayım cevapla. sekiz dedi. Doğru doğru cevap. Peki iki artı beş kaç yapar? Şimdi bir sonraki kişi gelsin. Bibi geldi arkadaşlar. Lan sınıftan gidiyorlar. Sınıftan kaçıyorlar. yedi dedi. Doğru cevap yedi idi arkadaşlar. Şu anda trollemeye başladılar Bibi beni ya. Öğretmen gidiyor. Başkanı dinlemiyorlar. Sınıf başkanıyım ben. Oturur musunuz yerlerinize? Bibi gel, kardeşlerimize bakmamız lazım. Biz okulda çok fazla duramayız. Kardeşlerimiz evde bizi bekliyor. Onları beslememiz gerek. Annemize bak, lümüzini kapıya çekmiş. Müzik açmış. Evin kapısını da kilitlemiş. Çabuk eve girelim. Bibi attım yorganı. Gel gel içeriye. Gir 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 aşkım hadi. Yapabilirsin bunu gel. Aferin Bibi. Hadi bakalım. Şimdi kardeşlerimizi doyuralım. Onları unutmayalım. Anne anne neredesin? Anne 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 neredesiniz? Kediler burada. Annemiz nerede? Anneciğim biz geldik gel. Yukarıda kardeşlerimiz var. Onları beslememiz lazım. üç, altı, sekiz, on iki, on beş, on altı tane tabak lazım Bibi bize. Bir tane dürüm neyimizi yesin anneciğim, bize on altı tane tabak lazım. Gözüne ne olmuş senin? Ve biz okula falan gitmeyeceğiz ya. Burada duracağız. Zaten sınıfın en zekisi benim. Öğretmen beni sınıf başkanı yaptı. Bibi de bugün bir tane soru cevapladı. Okulumuz güzel geçti yani. Şimdi birazcık keyif yapma zamanı anne. Odadan çık lütfen.
Aa, yoruldum yoruldum ya. Bir saattir okuldayım. Git odadan anne, ne anlatıyorsun?
Bibi gel yatalım ya. Böylelikle bir videonun sonuna geldik Bozok aşireti. İlk defa bu kadar mutlu sonla bitiriyorum videoyu. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Brookhaven'da yapmamı istediğiniz bir şey varsa da yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve şu anda dans partisi başladı. Ben yeni bir dans almıştım. Onu sizlere göstereceğim. Benden kuşku duyanlar.
I let it now, I let it now, I get it up now, I let it up now, I let it now, I let it now, I let it up now,